Ben mesleğim bakırcı benim. İlk mesleğim. Ondan sonra bakırcılığı bıraktım. Maraş olaylarından sonra bu işe başladım. Çizgi roman olsun işte, şey olsun. Jeton sattım, kart sattım. <clears throat> Kartpostal sattım. Ne bileyim ben satmadım, bir şey kalmadı. Şimdi de işte burada vakit geçiriyorum. Yüksük satayım, tepsi satayım, işte cüzdan satayım, çakmak satayım, şey, kolye satayım, tespih satayım. Abi geliyor işte. Herkes bayram geldi miydi, kartpostallar hücum ederdi. Şimdi hiç tadı alan da yok, soran da yok. Evet, bitti. Her şey bitti. İnsanlık da bitti.